Merhaba arkadaşlar. beş şişle burun patiği başlamayı göstereceğim. Ben e, bunun eşini yapacağım. O yüzden siyah iple göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım. on ilmekle başlıyorum. Benim şişlerim biraz kalın olduğu için o yüzden ilmekli sayısını azalttım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben biraz bol yaptım çünkü daha rahat çalışabilelim diye. Şimdi diğer şişimizi elimize alıyoruz. Şu şekilde yaparsak daha rahat çalışabiliriz. İlk ilmemi bu iple alıyorum ki orada boşluk olmasın, ip geri kaçmasın. Bu şişimizden çıkarmıyoruz. Bu şişimizden aldığımız ilmeleri çıkartıyoruz. Şöyle başlayalım. iki, göremiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz yavaş yapıyorum çünkü daha rahat gözükmesi için. Şöyle on. Çıkardık ilmeklerimizi. Şimdi diğer tarafında aynı işlemi devam edeceğiz. Artırma falan yapmadan öreceğiz. Yine aynı şekilde buradan da burada kalıyor zaten on tane ilmeğimiz. Buradan artık çıkartabiliriz. Ben ipi böyle atıyorum, alttan atıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. Son ilmeğimizi yaptık. Şimdi artırmaya başlayabiliriz. Ben iki şişin arasında artırma yap şey iki pardon iki ilmeğin arasında artırma işlemi yapıyorum. Onun dışında artırma işlemi yapmıyorum. Onu da beraber yapalım yine. bir, iki, boş ilme atıyorum. İki ilmeğin arasına üç, dört, beş, şöyle altı, yedi, sekiz, iki ilmeğimiz kaldı yine. Yine artırma işlemini yapıyoruz. Bu şişte yine aynı işlemi devam edeceğiz. İki ilmeğimizi yapalım. bir, iki. Boş atıyoruz. Örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimiz kaldı yine burada. Yine artırma işlemini yapıyorum. Örmeye devam ediyorum. Evet, şimdi tekrar artırdıklarımızı öreceğiz burada. Bu kısımda. bir, iki. Şu artırdığımız ilmek. Onu da şu şekilde çapraz alıyoruz. Bu şekilde çapraz alıyoruz. Örüyoruz. Altıncı ilmeği yaptım. Diğer şişimi takıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Yine artırdığımız ilmeğe geldim. dört, beş, altı. Bu arada benim kuşum konuşuyor. Onu diğer odaya götürmedim. Çok konuşuyor, kusura bakmayın. Şimdi burada yine aynı şekilde artırdığımızı öreceğiz. iki. Şu artırdığım ilmek yine. Bunu böyle şekilde çapraz alıyorum. Bakın. üç, dört, beş, altı. Diğer şişimizi takıyoruz.
bir, iki, üç, artırdığımız ilmek tekrar göstereyim. dört, beş, altı. Ben şu kuşu içeri odaya götürüp öyle devam edelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu başlarda, yani patiye başladığımız gibi başlarda artırma yapıyoruz. Orta kısımlarda artırma hiçbir şekilde yapmıyoruz. Şimdi devam edelim. Şimdi artırma kısmına geçmişiz yine. Boş attım. Örmeye devam edelim. Evet, yine iki ip ilmeğimiz kaldı ve artırma işlemini yapıyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Burada yine artırma yapacağız. Bu şişte. Devam edelim. Boş atıyorum. Örmeye devam ediyorum. Burada iki ilmek alana kadar devam edelim. Evet, artırıyoruz. Örüyoruz. Burada yine aynı şekilde artırdıklarımızı öreceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelince tekrar göstereyim. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar yine artırma işlemi yapacağız. bir, iki, artırıyoruz. Boş ilmek atıyorum. Örmeye devam edelim. Yani her şişimizde on beş ilmek olana kadar, ilmek olana kadar bu işlemi devam edeceğiz. Başlardan ve sonlardan artırarak devam ediyoruz.
Evet, son iki ilmeğimiz kaldı. Artırıyoruz tekrardan, boş ilmek olarak atıyoruz. Örmeye devam edelim. Ee, sıra sonu gelince tekrar göstereceğim. Artırdıklarımızı nasıl ördüğümüzü tekrar size göstereceğim. Evet. Şimdi artırdıklarımızı öreceğiz. Şöyle yavaş göstereceğim elimden geldiği kadar. Şimdi şuradaki artırdığımız ip. Böyle alıyoruz çapraz olarak. Arkadaşlar umarım gözüküyordur. Örüyoruz. Burayı beraber örelim tekrar. Kamerayı kapatmadan yapacağım. Şu şekilde gösterdiğim gibi. Yani bir sırada artırma işlemi yapıyoruz. Bir sırada artırdığımız ilmekleri örüyoruz. Burası ortası arkadaşlar. Ortada zaten dediğimiz gibi herhangi bir artırma işlemi falan yapmıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, her şişte on beşer tane ilmek olana kadar bu işlemi aynı şekilde devam edelim. on dördüncü ilmekte buluşmak üzere.
Evet, on beşinci sıraya başladık. Yine artırma işlemi devam edeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki ilmeğimiz kaldı. Yine artırma işlemini yapıyoruz. Bu sırayı yine artırıp bu sırayı artırıp sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, son sıramızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Her şişimizde on beşer tane ilmek var artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, <clears throat> on iki, on üç, on dört ve on beşinci. Evet arkadaşlar, burun işlemi sona ermiştir. Bu şekilde her şişte on beşer tane olarak devam ediyoruz. Sonra istediğimiz örneği zaten yapıyoruz. Örneği koymak da rahat oluyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.